Adım Cansu Dirim. Yaklaşık 1,5 yıldır Kedili Bostan adını verdiğim bu apartmanın bahçesinde ekip biçiyorum. İş için taşındım aslında Ortaköy'e. Evet, bu apartmana taşındığımda bahçe tamamen kedilerin cumhuriyeti altında, yabani otların insan boyunu aştığı tam bir ormandı. Hep aklımdaydı burada bir şeyler yapabilmek ama bir türlü cesaret edemedim. Toplumun yargıları olabilir, yapamazsın, edemezsin, nasıl olacak, işte egzoz dumanı, kediler. Tamamen yabani otları ve buradaki her şeyi toplayıp bir araziyi düzledik. Çıkan toprağın kendim analizini yaptım. Yani burada ne ihtiyacı var diyerek. Sonrasında da toprağı iyileştirmekle yola çıktım. Burada da kompost aslında en önemli görevi gördü. Kompost nedir? En basit anlatımıyla organik maddelerin belirli koşullarda organik gübreye dönüştürülmesi. Minimum maliyet. Şehirde özellikle bir haneden günde en az 1,5 kilo organik atık çıkıyor. Bunlar çöp değil. Toprağa geri dönmesi gereken, besince de çok zengin malzemeler. Her gün marketlerden, manavlardan, özellikle de pazarların gün sonlarında tonlarca bir organik madde atığı var. Bunlar doğru koşullarda farklı kompost çeşitleriyle dönüştürülse hem toprağın çok zenginleşmesi, hem çiftçinin gübre maliyetlerinin azalması ve karbon ayak izinin de çok düşük seviyelere inmesi gibi güzel sonuçları var. Yani kompostun faydaları burada saymakla bitmez. Bahçeye sıfırdan başladığımda olabildiğince yerel tohumlardan ilerlemek istedim. Takas ağında insanlar ellerindeki tohumları paylaşıyor. Olması gereken herkesin elindeki kaynakları birbiriyle paylaşması ve bu şekilde çeşitlenerek çoğalması. Minik düzeyde fide satın aldım. Türkiye'nin dört bir yanından topladığım atalık tohumlarla başladım. Kendi fidelerimi yetiştirdim burası için. Kimisi oldu, kimisi olmadı çünkü yerellik çok önemli. Başka bir yerde başlamış ve yetişmiş bir bitkinin tohumunun İstanbul'da, Ortaköy'de hayat bulması biraz zor olabiliyor ama bu da bir deneyim. Burada maydanoz, roka, nane gibi yeşilliklerle yaptığım salata, dalından koparıp doğradığım domates inanılmaz bir tatmin ve keyifti. Tüm süreçlerine sizin hakim olduğunuz, zehir, ilaç koymadığınız bir gıdayı kendi istediğiniz zaman hasat edip bahçeye çıkıp koparıp yiyebiliyor olmak. Bunu herkesin tatması gerekiyor. Geçen seneye kıyasla kendimi domates konusunda geliştirdim diyebilirim. Farklı farklı türleri Türkiye'nin farklı yerlerinden getirip denedim. Şu an 5-6 çeşit domates türü var. İyi bir kara lahana <laughs> serisi oldu. Kıştan bu yana kara lahanayla besleniyorum. Karadeniz'e özgü bir bitki olmasına rağmen burada çok iyi tuttu. Roka türleri yine beni çok bu sene besledi. Aromatik bitkiler de var. Kekik gibi, işte lavanta, adaçayı gibi. Hem faydalı oldukları için hem de koparıp bir tane çayını yapabildiğim için çok seviyorum.
Permakültürde kardeş bitkiler prensibi vardır. Her şeyi bir arada dikmenizin orada olmasının bir anlamı vardır. Hem çok güzel görüntü sağlar, şehirde zaten peyzaj alanlarında kullandığımız çiçeklerdir. Ama domatesin yanına işte ektiğiniz bir kadife çiçeğinin yararlı böcekleri çekmek, arıları çekmek, zararları da itmek, dolayısıyla ilaç ihtiyacını da ortadan kaldırmak gibi bir faydası var. İlaç da şimdiye kadar kullanmam gerekmedi. Ben bunu kadife çiçeğine bağlıyorum ve herkesle paylaşmak istiyorum. 20'nin üzerinde çeşit var. İnsanlar da ilgi gösteriyor. Sen burayı yaptın, eline sağlık, çok güzel oldu diye öncesinde bildikleri için insanların gözünde hala biraz kaotik gelen ve karışık, dağınık gelen bir görüntüsü var. Çünkü algı hala çok düzgün bahçe görme eğiliminde. Permakültür ya da sürdürülebilir tarım dediğimiz şey birbiriyle ilişkili formların birbirine faydalı olacak şekilde yerleşmesi. O da biraz kaosu içinde barındırıyor. Hani hayat gibi, aynı orman gibi. Sonunda ben burada alacağım 3-4 kilo domates için değil, burada bir farkındalık yaratmak için bunu yapıyorum. En keyiflisi de zaten insanlarla yaptığımız bu paylaşım ve sohbetler. Kediler burada bahçenin zaten asıl sahipleri gibi bir şeydi. Birlikte bir yaşamı nasıl sağlarız diye düşündüm. Onlarla mücadele ederken onların da alanlarını korumak istedim. Zaten permakültür ve doğal sürdürülebilir tarım da budur. Doğayla mücadele etmeden onunla birlikte akmak. Yükseltilmiş sebze yataklarını tellerle inşa ettiğim kafeslerle kapattım. Çünkü yeni ektiğiniz bir fideyi kırabiliyorlar, üzerine yatabiliyorlar. Ne zaman ne yapacakları asla belli olmuyor. O yüzden bazen beni kızdırsalar da onlarsız bir kedili bostan düşünemiyorum. Saksıda bir nane yetiştirmek bile çok güzel bir başlangıç olabilir. 9-6 çalışan bir insan olarak İstanbul'un şehrin göbeğinde böyle bir yerde kendi gıdamı yetiştirebiliyorsam aslında herkes yapabilir. Sürdürülebilirliğe ve iklim kriziyle mücadeleye bir katkıda bulunabilir diye düşünüyorum. Benim amacım burada insanlara bunun şehrin ortasında da yapılabildiğini göstermek, şehir bostanlarını ve kentsel tarım alanlarını arttırmak.